Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi biz mikrop deneyi yapacağız. Elimizi ilk önce sabunlayacağız.
Hı hı.
Tırnak aralarımızı yapacağız.
Hı hı. Peki dışarıya çıktık Deren.
Parmaklarımızı
Dışarıdan eve gelince elleri nasıl sabunluyorsun? Bir gösterir misin?
Tamam. Ellerimizi ilk
Sabunu sürüyoruz.
sabunu ilk önce şöylece temizliyoruz mikrop bulaşmasın diye.
Hı hı.
Sonra da iyice temizleniyor.
Nasıl göster? Parmak aralarını nasıl yapıyorsun?
Sonra da böyle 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 böyle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, aferin sana kızım. Şimdi biz bu deneyi niçin yapacağız? El temizliği ne kadar önemli? Bunu anlamak için yapacağız, değil mi? Yani mikroplar neden sabundan korkuyorlar? Bunu göstermek için yapacağız.
Çünkü anne sabundan korkuyor, bir de sudan korkuyor, temizlenmekten korkuyor.
Evet, çünkü sabunun içinde bizi mikroplardan koruyan özel bileşenler var, değil mi kızım?
Evet, bir tane hani birazcık hani değişik kullanmamızda anne.
Kremli.
Evet.
Evet, elimiz yer olmasın diye kremli sabun kullanabiliriz. Doğru söylüyorsun.
Evet, ellerimiz sıralıysa bir tek.
Evet. Peki bana deney yapabilir misin? Ne yapmamız gerekiyordu önce deneyi yaparken?
İlk önce suya bebeği atacağız. Sonra da böyle böyle yapacağız.
Karabiber atacağız.
Sonra da buna değdireceğiz. Mikroplar ölecek.
Evet, mikroplar bizden kaçacak. Karabiberi atabilir misin?
Bir tane.
Suyun, evet at içine kızım.
Gerçekten.
Suyun her tarafına gelecek şekilde biraz daha atabilirsin.
Tamam. Bir tane daha atsam yeter.
Yeter bence. Bir deneyelim.
Tamam.
Tamam. Şurada birazcık açıklık kaldı. Oraya da dökebilirsin istersen.
Tamam. Biraz sıkarsan suyun olur mu? Su kadarcık.
Biraz sallayalım mı?
Su kadarcık olsa.
Evet. Biberin olmadığı yer kaldı mı? Kalmadı.
Hı hı.
Tamam. Şimdi normal elimizde sabun yokken bir parmağımızı batıralım bakalım bizden korkuyorlar mı?
Gerçek.
Evet, evet.
Gerçek.
Hayır, hayır. Önce öbür elinle yap o zaman.
Tamam.
Önce sabunsuz. Sabunsuz bir deneyelim, korkuyorlar mı bizden? Ay hiç korkmadılar. O zaman mikropları bizden uzaklaştıracak olan neydi?
Sabun.
O zaman sabuna sürelim bir parmağımızın her yerine ama. Evet. Evet.
Şimdi.
Gördün mü? Şimdi mikroplara götürelim bakalım ne yapacaklar. Batır içine.
Çek bakalım. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı.
Değişik söyleyelim.
<laughs> Diğer parmağımıza bir deneyelim.
Tamam.
Temiz mi parmağın? Ben tutayım mı sabunu?
Tamam.
Tamam. Bekleyelim birazcık. Akıt birazcık sabunu.
Tamam. Akıtmadığımız için mi oluyor?
Bilmiyorum ki, deneyeceğiz. İlk defa yapıyoruz.
<laughs>
Tamam. Tamam. Çok derine batırma. Çok derine batırma. Evet.
Bence bundan korkmuyorlar.
Bence bize <laughs> mikroplar korkmadılar. Ne yapacağız?
Bence bundan korkuyorlar.
Bence bu mikropları kaçırmayan bir sabunmuş.
Olabilir.
Başka bir sabunla deneyelim. Batır bakalım.
Kayıştaydı.
Batır içine. <laughs> Allah Allah.
Bence neden anlamıyorsun çünkü tutunuyorlar. İyice değme değme değme.
Ben mi deneyebilir miyim?
Tamam. Temiz biraz.
La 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 la.
<laughs> Gitti.
La gittiler. Dibine gittiler.